Merhaba arkadaşlar. Bugün düzlem aynada görüntü konusunu işleyeceğiz. Bu konuyu 3 başlığa ayırdık. Bir noktanın görüntüsü, bir cismin görüntüsü ve görüş alanı olmak üzere. Düzlem ayna önünde bulunan noktasal bir cismin görüntüsünü çizebilmek için en az iki tane ışın kullanıyoruz. Bu ışını düzlem aynada yansıtıyoruz. Yansıyan ışınların uzantılarının kesiştiği yerde bu cismin görüntüsü oluşuyor. Buradaki şekilde A cismin görüntüsü aynanın arkasında A üssü olarak oluşmuş. Ve burada önemli bir bilgimiz, cismin aynaya olan uzaklığı ile görüntüsünün aynaya olan uzaklığı eşit. Bir cismin görüntüsünü çizebilmek için cisim üzerinde noktalar belirliyoruz. Burada çubuk şeklinde cismimiz olduğu için cisim üzerinde iki tane nokta belirledik. Bu noktalardan aynaya iki tane ışın gönderdik. Bu ışınların uzantılarının kesiştiği yerde bu cisim üzerinde belirlediğimiz noktaların görüntüleri oluştu. Bu noktaların görüntülerini birleştirdiğimiz zaman ise cismin görüntüsünü elde etmiş oluruz. Düzlem aynadaki görüntünün özellikleri. Cismin aynaya olan uzaklığı ile görüntünün aynaya olan uzaklığı birbirine eşittir. Birinci özelliğimiz. İkinci özelliğimiz görüntü düzdür. Üçüncüsü görüntünün boyu cismin boyuna eşittir. Dördüncü özelliğimiz görüntü yansıyan ışınların kesişmesiyle oluştuğu için sanaldır. Yani zahiridir. Ve son özelliğimiz görüntü simetriktir. Simetriklik demek sağ ile solun yer değiştirmesi. Örneğin biz aynanın karşısına geçip aynaya doğru sağ elimizi kaldırdığımız zaman görüntümüz bize sol elini kaldıracaktır. Küresel aynalarda bahsedeceğiz. Ters görüntü demek aşağı ile yukarının yer değiştirmesi demek. Üçüncü konu başlığımız ise düzlem aynada görüş alanı. Görüş alanı gözlemcinin düzlem aynaya baktığı zaman görebildiği alandır. Görüş alanını bulabilmek için iki tane yöntemimiz var. Birinci yöntemimiz gözlemciden aynanın her iki ucuna ışınlar göndeririz. Bu ışınları yansıtırız. Yansıyan ışınlar arasında kalan alan gözlemcinin görüş alanıdır. Gözlemci aynaya baktığı zaman yansıyan ışın arasındaki ve yansıyan ışın üzerindeki her şeyi görebilir. Görüş alanını bulabilmek için ikinci yöntemimiz gözlemcinin aynaya göre görüntüsünü elde ederiz. Bu görüntüden aynanın uçlarına teğetler çizeriz. Teğetler arasında kalan alan gözlemcinin görüş alanıdır. Gözlemci teğetler arasındaki ve teğetler üzerindeki her şeyi görebilir.
Burada görüş alanı ile ilgili 3 tane önemli bilgimiz var. Aynanın büyüklüğü artarsa görüş alanı artmaktadır. Burada aynayı büyütelim. Yani şuraya geldiğini farz edelim. İkinci çizdiğimiz teğetin sınırladığı alan daha büyük olduğu için görüş alanı artmış olur. Gözlemcimizi aynaya yaklaştırdığımız zaman görüntüsü de aynaya yaklaşacaktır. Gene görüntüden çizeceğimiz ikinci teğetin sınırladığı alan daha büyük olduğu için görüş alanı da artmış olur. Görüş alanı gözlemcinin bakış doğrultusuna göre değişir. Yani gözlemcinin burada olması veya burada olması görüş alanını etkilemektedir. Örneklerimize bakalım. <clears throat> Birinci örneğimizde düzlem aynanın önünde bulunan K cisminin görüntüsü seçeneklerden hangisidir denilmiş. Cisim üzerinde iki tane nokta belirleyelim. Burası A noktası, burası da B noktası. Bu noktaların aynadaki görüntülerinin yerlerini tespit edelim. A noktasının aynanın arkasında aynaya göre simetrik uzaklıkta oluşan görüntüsü A üssü olsun. Aynı şekilde B noktasının aynaya olan uzaklığı kök 2. Kök 2 birim ötede, yine yani simetrik uzaklıkta B noktasının görüntüsü oluşur. Bu iki noktayı birleştirdiğimiz zaman cismin görüntüsünü elde etmiş oluruz. İstediğimiz cevap D seçeneği. Diğer örneğimizde üçgen şeklinde bir cismimiz var. Bu cismin görüntüsü soruluyor. Cisim üçgen şeklinde olduğu için cisim üzerine 3 tane nokta belirleyelim. Burası A noktası olsun. Burası B noktası. Burası da C noktası. Bu noktaların aynadaki görüntülerinin yerlerini tespit edelim. Aynaya göre simetrik uzaklıktaki görüntülerinin yerlerini buluyoruz. Burası A üssü. A noktasının görüntüsü. B'nin aynaya olan uzaklığı tam kök 2 artı yarım kök 2. Öteleyelim. Yarım kök 2, tam kök 2. B noktasının görüntüsü burada oluşur. Aynı şekilde C noktasının aynaya olan uzaklığı 2 kök 2 birim. 2 kök 2 birim ötelersek C noktasının görüntüsü de burada oluşur. Bu noktaları birleştirdiğimiz zaman cismin görüntüsünü elde etmiş oluruz. Cevabımız A seçeneği.
Diğer örneğimiz görüş alanı ile ilgili. G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemci K, L, M ve K, L ve M noktalarından hangilerini görür diye sorulmuş. Gözlemcimiz aynanın önünde değil fakat ayna doğrultusunun önünde. Dolayısıyla görüntüsünü alalım. Gözlemcinin görüntüsü. Burada şunu da ifade edelim. Gözlemcimiz aynanın önünde olmadığı için kendi görüntüsünü göremez. Fakat görüş alanında bulunan her şeyi görebilir. Gözlemciden aynanın iki ucuna teğetler çizelim. Diğer uca gelene kadar düşeyde 2 birim, yatayda 1 birim yol aldı. Aynı şekilde ötelersek düşeyde 2 birim, yatayda 1 birim yol alıp M'nin üzerinden geçer. Gözlemcimiz bu teğetler arasında kalan L'yi ve teğetler üzerindeki K ve M'yi de görür. Her üçünü de görmüş olur. Cevabımız Edirne. Bir düzlem ayna önüne saydam olmayan X cismi konulmuştur. G noktasından aynaya bakan gözlemci K, L, M ve N noktalarından hangilerini görür diye soruluyor. Önce gözlemcinin görüntüsünün yerini tespit edelim. Gözlemci aynaya 2 birim uzaklıkta. 2 birim ötelersek gözlemcinin görüntüsü burada oluşur. Buradan aynanın iki ucuna teğet çizdiğimiz zaman bütün cisimler görüş alanı içinde bulunmaktadır. Fakat saydam olmayan cisimlerin hem kendileri hem de görüntüleri görüntü oluşunu engeller. Şimdi hangi cisimlerin görülmeyeceğini bulalım. Önce X cismi üzerinden geçecek şekilde bir ışın çizelim. Işınımız X cismine gelene kadar düşeyde 3, yatayda 1 birim yol aldı. Aynı şekilde öteleyelim. Düşeyde 3 birim, yatayda 1 birim yol aldığı için M noktası üzerinden geçecektir. Dolayısıyla X cisminin kendisi M'nin görülmesini engeller. M cismi gözlemci tarafından görülemez. Aynı şekilde X cisminin görüntüsünü elde edelim. X cismi aynaya bir birim uzaklıkta olduğu için görüntüsü de aynaya bir birim uzaklıkta ve aynanın arkasında oluşur. Baktığımız zaman X cisminin görüntüsü K'nın görünmesini engeller. Gözlemcimiz sadece L ve N noktalarını görmüş olur. Cevabımız C seçeneği.
Gene benzer örneğimiz, bir düzlem ayna önüne saydam olmayan X cismi konulmuştur. G noktasından aynaya bakan gözlemci X, Y ve Z cisimlerinden hangilerini görür diye soruluyor. Gene ayna doğrultusunu alalım. Gözlemcimizin ayna doğrultusuna olan uzaklığı tam kök 2 artı yarım kök 2. Öteleyelim. Yarım kök 2, tam kök 2 uzaklıkta cismimizin görüntüsü oluşur. Bu görüntüden aynanın her iki ucuna T çizelim. Görüş alanını bulabilmek için. Görüş alanına baktığımız zaman X de Y de Z de görüş alanı içinde kalmaktadır. Şimdi X cisminin kendisinin ve görüntüsünün hangilerinin görüntü oluşumunu engellediğini bulmuş olalım. Yani ne yapacağız? X cismi üzerine ışın göndereceğiz. Gönderdiğimiz ışın yatayda 3, düşeyde 1 birim yol aldı. Aynı şekilde yatayda 3 birim, düşeyde 1 birim yol alıp Z üzerinden geçer. Dolayısıyla X cisminin kendisi Z'nin görünmesini engeller. Şimdi X cisminin görüntüsünün yerini tespit edelim. X cismi aynaya yarım kök 2 uzaklıkta. Aynanın arkasında yarım kök 2 uzaklıkta X cisminin görüntüsü oluşur. Gene bu görüntü üzerine gönderdiğimiz ışının arkasında kalan Y cismi de görülmez. Çünkü X cisminin görüntüsü de görüntü oluşumunu engellediği için gözlemci sadece X cismini görmüş olur. Diğer örneğimiz K, L, M noktalarında bulunan gözlemcilerden hangisi veya hangileri düzlem aynaya baktıklarında kendilerini görebilir? Bir cismin aynaya baktığında veya gözlemcinin aynaya baktığında kendini görebilmesi için ayna doğrultusunun önünde olması gerekir. Bu ayna doğrultusu ne demektir? Aynanın her iki ucundan çizilen normaller arasında kalan gözlemciler kendilerini görebilir. Ayna doğrultusu bu demek. Ayna doğrultusu önünde sadece L cismi olduğu için sadece L cismi kendi görüntüsünü görebilir.